Scrum deneysellik ve yalın düşünce üzerine kurulmuştur. Deneysellik, bilginin deneyimden ve gözleme dayalı karar vermekten geldiğini söyler. Bu aynı zamanda günümüz modern bilimsel düşüncesinin de temelidir. Yalın düşünce ise iş süreçlerine, değer akışına odaklanır. İsrafı azaltır, kaliteyi artırır. Scrum ana omurga olan sprint içinde 4 resmi etkinliği bir araya getirir. Bunlar sprint planlama, Daily Scrum, Sprint Review ve Sprint Retrospective'dir. Bu etkinlikler Scrum'ın deneyselliğinin taşıyıcı kolonları olan şeffaflık, inceleme ve adaptasyonu sağlar. Scrum'ın deneyselliğinin taşıyıcı kolonları olan şeffaflık, inceleme ve adaptasyon gerçekleştiğinde ise herkes için güven oluşur. Bir projede iş başarısını etkileyen en önemli şeylerden biri güvendir. Takımın birbirine güvenmesi gerekir. Liderin ekibe, müşterinin sürece ve takıma güvenmesi gerekir. Ve bir bütün olarak organizasyonun en iyi işin yapıldığına dair takıma güvenmesi gerekir. Güven sayesinde takım üyeleri hata yaptıklarında, risk aldıklarında ve başarısız bir deneyde küçümsenmeyeceklerini bilirler. Herkesin elinden gelenin en iyisini yaptığına inanır, onları sorumlu tutacak bir yönetici olmadığında bile herkesin işi bitirebileceğine inanırlar. Birbirlerini iyi ve kötü haberlerden haberdar edecek cesarete sahip olurlar. İletişim kazalarını azaltır, üyeler arasındaki gerginlikleri ve çatışmaları minimuma indirirler. Alternatif fikirler sunma konusunda istekli olur, inisiyatif alır ve proaktif olurlar. Koordineli bir bütün olarak gerçekten işbirliği yapar, sinerji oluştururlar. Çevik liderler kurum, takım ve müşteri arasında güveni yayarlar. Güven sayesinde lider yaratıcılığı, iş kalitesini, özveriyi, iletişimi, sinerjiyi, verimliliği artırır. Dolaylı anlamda iş çıktısı olan değeri artırır. Güveniniz yoksa insanlara tepeden bakma, onları kontrol edip yönlendirme eğilimi içinde olursunuz. Güven yoksa insanları denetlemeniz gerektiği duygusuna kapılırsınız. Güven yoksa hep tetikte olursunuz. Agile liderler yönetici veya süpervizör değil, hizmetkar liderlerdir. Kurumda korkuyu değil, güveni yayar. Çalışanların önündeki engelleri kaldırır, hislerle, zanlarla değil, kanıtlarla, verilerle yönetirler. Organizasyon takıma güvenir ve çalışanlara ihtiyaçları olan ortamı ve desteği sağlar. İşi başaracaklarına inanır. Müşteri sürece güvenir ve takımla işbirliği yapar. Takıma, organize olma biçimine saygı duyar. En iyi sözleşmeler dahi güven olmadığında başarısızlıkla sonuçlanabilir. Bir anlaşmada onu ruhen destekleyecek karakter ve ilişki temeli yoksa yazıya dökülmesi aslında pek bir şey ifade etmez.
İnsanlarla işbirliği aradaki güvenin artmasına ve değerlerin yükselmesine neden olur. Müşteriyle sık yapılan bir araya gelmeler, canlı ürün sunumları güveni artırır. Müşteriyi de takımın içine alarak bir sinerji ortaya çıkarır. Müşteri deneyleri destekler ve başarısızlığa karşı dost bir ortam yaratır. Bir hata yapıldığında paniğe kapılmaz ve karmaşık sorunları çözmek için ekibe güvenir. Şunlarsa güvene zarar verir. Belirtilmemiş veya aşırı beklentiler, ikiyüzlülük, arkadan konuşmak, yanlış anlamalar, dedikodu, adil davranmamak, yalan söylemek, işten çıkarılma korkusu, mikro yönetim, sözleri tutmamak, emeğe saygı duymamak. Kendini güvende hissetmediği sürece kimse en iyi performansını ortaya koyamaz. Eğer Scrum takımında güven yoksa işin yapılmasında büyük olasılıkla gerilim ve darboğazlar olacaktır. Agile değerler, prensipler ve Scrum pratikleri güven oluşturmaya yardımcı olur.